Keremcan ile Bilgenaz bu pazar günü bisiklet gezisine çıkmak için randevulaştılar. Bilgenaz pembe bisikletini alıp geldi. Ancak Keremcan'ın bisikleti hazır değildi. Keremcan bir saattir bisikletinin patlak tekerini tamir etmekle meşguldü. Şambreli çıkararak patlak yerine yama yaptı. İşini bitirdikten sonra da tekerleği yerine takarak el pompası ile hava bastı. Artık o da hazırdı. Birlikte bisiklet gezisine çıkabilirlerdi. Keremcan'ın küçük çantası Bilgenaz'ın dikkatini çekti. O çantada ne var? Söylemem. Peki nereye gideceğiz? Ormana gitmeye ne dersin? Bu Bilgenaz için güzel bir yanıttı. Harika! Kısa bir yolculuktan sonra orman yoluna girdiler. Seyrek ağaçların arasında ilerlediler. Ormanın kendine özgü bir güzelliği vardı. Bu Bilgenaz'a gizemli geliyordu. Ormanda vahşi canlılar var mı diye sordu. Elbette vardır ama biz ormanın derinliklerinde değil, sadece yol boyunda bisiklet süreceğiz. Çocuklar toprak yolda ilerlerken sevimli küçük bir tavşan da onları izliyordu. Nedense gözlerini Keremcan'ın çantasına dikmişti. Biraz sonra nehre vardılar. Nehrin diğer tarafı da ormandı. Üzerinde kemer şeklinde bir taş köprü vardı. Bu güzel manzara Bilgenaz'ı etkilemişti. Bisikletini hızla köprüden aşağı sürerek bağırmaya başladı. Hadi yarış yapalım. Bak ben seni geçiyorum. Keremcan, o kadar hızlı gitme. Hem tek elle kullanıyorsun hem de önüne bakmıyorsun. Düşeceksin diye cevap verdi. Bilgenaz hala geriye Keremcan'a bakıyordu. Beni yakalayamıyorsun. O yüzden böyle konuşuyorsun. Bilgenaz tam başını önüne çevirecekti ki önünden küçük bir canlı geçtiğini gördü. Ne olduğunu anlayamamıştı. Dikkati dağıldı. Geriye dönerek "Keremcan, benim gördüğümü sen de gördün mü?" diye sordu.
İşte ne olduysa o anda oldu. Bilgenaz dengesini kaybederek çimenlerin üzerine yüzüstü düştü. Keremcan'ın eli ayağı tutuldu. Neyse ki Bilgenaz'a bir şey olmamıştı. Keremcan hızla bisikletinden inerek ona yardım etmeye geldi. Bilgenaz'ın ayak bileği burkulmuştu. Bir eliyle bileğini ovaladı. Keremcan, çok acıyor mu diye sordu. Uf, biraz acıdı ama neyse ki geçiyor. Önemli bir şey olmasa gerek. Keremcan, Bilgenaz'ın canının yanmasına çok üzüldü. Sana söylemiştim düşeceksin diye. Neden dikkat etmiyorsun? Bilgenaz hala ısrar ediyordu. Sana bir şey gördüğümü söyledim. Tam önümden geçti. Dikkatimi o dağıttı. Onun yüzünden düştüm. Elime geçse şimdi onu döveceğim. Keremcan kahkahalarla güldü. Hani sen hayvanlardan korkardın? Şimdi nasıl yakalayıp döveceksin? Bilgenaz ayağını ovarken birden karşısında küçük bir hayvan belirdi. Bilgenaz'ın korkudan gözleri büyüdü. Ellerini yanaklarına götürerek bağırmaya başladı. Keremcan, kurtar beni, burada korkunç bir yaratık var. Keremcan gülümsemeye başladı. O korkunç bir yaratık değil, sadece küçük bir tavşan diye cevap verdi. Gerçekten de küçük, sevimli bir tavşan durmuş, meraklı gözlerle Bilgenaz'a bakıyordu. Tavşan tıpkı özür dilercesine bakıyordu Bilgenaz'a. Benim düşmeme sen neden oldun değil mi dedi Bilgenaz. Tavşan biraz kenara çekildi. Ne de olsa az önce o hayvanı bulursam döveceğim demişti bu kız. Ama o kadar masum bir yüzü vardı ki Bilgenaz yumuşayıverdi. Bir daha ansızın önümden geçmezsen ben de seni dövmem dedi. O da bakışları ile Bilgenaz'a söz verir gibiydi. Bilgenaz bu bakışlardan etkilendi ve sevimli tavşanı affetti. Keremcan tavşanlardan birini kucağına alarak sevmeye başladı. Ne kadar güzeller değil mi? Evet, o yüzden affettim zaten.
Keremcan tavşanlardan birini kucağına alarak sevmeye başladı. Ne kadar güzeller değil mi? Evet, o yüzden affettim zaten. Az ileride üç tavşan daha vardı. Biri çocuklardan korkarak az önce eşelediği toprağın içine girip saklandı. Diğer iki tavşan hala Keremcan'a bakıyordu. Keremcan tavşanların yuvasını görmüştü. Kabahat tavşanlarda değil. Biz onların yuvasının üzerine bisiklet sürmüşüz. Asıl kabahat bizde dedi. Bilgenaz meraklanmıştı. Onlar toprağın içinde mi yaşıyorlar? Hayır, genellikle ağaç kovuklarında, sessiz, sakin yerlerde yaşarlar. Keremcan'ın kucağındaki tavşan onun yüzünü yalamaya başladı. Bu Bilgenaz'ın dikkatini çekti. Bunlar sanki seni tanıyor dedi. Keremcan çantasından havuç, çekirdek ve fıstık çıkardı. Tavşanlardan biri bir zıplayışta Keremcan'ın omuzuna çıktı. Diğeri de dizine atlayarak uzattığı çekirdekleri yemeye başladı. Ben her hafta sonu buraya gelir, tavşanlara yiyecekler veririm dedi Keremcan. Bilgenaz, onun neden çantasıyla geldiğini ve çantanın içinde neler olduğunu geç de olsa anlamıştı. Ve kuzeni ile bir kat daha gurur duydu. Keremcan'ın iyi bir arkadaş olmanın yanında hayvanlar için çarpan iyi bir kalbe sahip olduğunu da anladı. O zaman zaman kimseye haber vermeden buraya geliyor ve hayvanlara yiyecekler veriyordu. Bunu o kadar çok yapıyordu ki tavşanların hepsi onu çok iyi tanıyordu. Bugünkü bisiklet gezisi Bilgenaz'a Keremcan'ın bilinmeyen bir yönünü göstermişti. İki kuzen tavşanların karnını doyurduktan sonra geze geze eve döndüler. Bilgenaz hem güzel bir bisiklet gezintisi yapmış hem de ormanda kendisine sevimli küçük dostlar edinmişti.